Evet, saygıdeğer kardeşlerim, selam. Bu sefer sesim geliyor, biliyorum. Çünkü geçen sefer bir hata yapmışız. Sesi çift iz olarak kaydet dedim. Sesler gitmemiş videoya. Tabii ben lokalde çalışıyor ama upload ettiğimde gitmediğini gördüm. O kadar da konuşmuştum 10 dakika boyunca. Neyse, hediyemizi verdik. Şimdi başka bir videonun altında kazanan kardeşim var burada. Ona hediyesini vereceğim. Şey demiştik, yeşil Guardian GXT ver demişim. Hediyesini vereyim. Hediye nasıl kazanıyorsunuz? Ben bedava buradaki arabaları dağıtıyorum. Yani hepsini değil. Yani bu fazla olanları. Guardian GXT fazla var mesela. Maverick GXT bitiyor yavaş yavaş. Artemis var. Bu DLC'den gelen itemları ben böyle bu şekilde dağıtıyorum kardeşlerim. Yeni izleyenler varsa bunu nasıl dağıttığımı videolarda ipucu vererek dağıtıyorum. O hangi videoda olduğunu söylemiyorum. Tabii ki doğal olarak. Tebrikler kardeşim. Yani rank mı atalım, rütbesi ne ki? Yani rütbesine soruyorum çünkü düşürmeyeyim. Geçen sefer mesela rütbesi yani konuşmuştum, anlatmıştım da takım olunca diye. Neyse 2 ve 2 girelim ya. Girelim öylesine. Ya geçen sefer de girmiştim. Win aldık neyse ki. Konuşmu yani 10 dakika boyunca konuştum. Hiç şey olmadı. Siz söyleyin. Sesim gitmemiş. Boşu boşuna konuşmuşum. Ya dedim ki izlenmeler düşüyor. Aboneler düşüyor. İşte biz belli bir süre atamadım işten yoğunluktan dolayı. Yeni seri yapacaktım, çekemedim. Hiç kayıt problemleri yaşadım. Neyse ki şu an azaltıyorum onları. Of, nasıl değmedim be. Az daha atıyorduk be. Az daha atıyordu.
Güzel vuruş. Ama nasıl değmedim ya. Özlemişim Rocket League'i de ha. Eyvah, ikimiz de çıktık. Neyse ki vurdu. Tamam, ikisi de çıktı. Bizim Musa akıyor. Şöyle güzel bir şut çıkarsam kurtarır mı? Hadi Musa. Şakşakçı Musa. Eyvah. Neyse adamı bozdum ya. Daha iyi yapardı da orada adama değdim yani. Güzel vuruş. Sen de artık. Helal. Şakşakçı Musa'nın resmi gerçekten respect yani. Tupac. Harbi saygı duydum adama. Genelde böyle hediye kazananlarla rank atmıyorum. Benim rütbem değil, onların rütbesini düşürmeyeyim diye. İşte ben Dia 3'üm 2'ye 2'de. Allah. Konuşacağız diye anasını satayım. İşte değişiyor bazen. Şamp 1 oluyoruz. Kestim. O yüzden arkadaşların rütbesini... O ne ya? Şu Nos'u alabilseydim iyiydi ya. Oha. Yani top bıraksa belki de gol atmışlardı. Güzel pas. Hemen half flip. Güzel orta, şakşakçı yapıştır. Hadi be.
Geçeyim kaleme. Arkadaşlar geçen videoda şeyden bahsettim. Artık Discord'dan vuramadım bak. Konuşurken yine vuramadım. Discord'dan ekip oluşturacağım. Sürekli işte gireceğim Discord'a. O an kanaldaki online olanlarla maçlar yapacağım ve bu maçları şeye koyacağım YouTube'a. Çünkü seri yap yap araba bitti. Yani çalımı atmıştım. Adam bana geldi vurdu sonra ya. Eyvah eyvah. Problem değil. Neyse. Öyle bir planım var yani. Discord kanalında bulunursanız. Gerçi artık çoğu kimse izlemiyor ama izleyenlerden bahsedeyim. Discord kanalında bulunun. Ben nasıl, ne alaka ya, adam o kadar hızlı mıydı? Orta açtım lan. Hadi be. Of, çok iyi kestiler. Neyse iyi vuramadı. Oh, o nereden çıktı? Onu da geçsem arkası bomboş da beceremedik. Yanlış tuşa bastım, <laughs> zıplamaya bastım yanlış. Rocket League'i de unutmuşum yani. En son işte o diğer hediye verdiğim arkadaşla oynarken girdim. Oo, son anda kesti. Son anda kesti ya.
Çalım atamıyorum. Güzel vuruş. O değer ona. Şöyle bir daha değ. Dey dey dey. Şöyle keseyim. Ama arkadan tabii arkadaşı gelmiş. Aa, düzeltti. O düzeltti, ben bir şey yapmadım. Allah düzeltti ya. Güzel maç oldu. Dia dedi Şakşakçı Musa, o yüzden onunla aktım. Bir maç. Güzel oldu ya, özlemişim Rocket League'i de özlemişim harbiden. Neyse beyler. Discord kanalıma YouTube ana sayfamdan ulaşabilirsiniz. Instagram'ıma da öyle. Bana yazmak isteyen zaten Instagram'dan yazıyor. Konuşuyoruz. Maçlar yapacağım artık. Discord kanalına gireceğim. Oradaki online işte arkadaşlarla maçlar düzenleyeceğim. Böyle arada bir hediyelere devam edeceğim. Videoları kaçırmayın, tam izleyin. Zaten şu an izlenmeye bayağı açım yani. Çünkü yok. Uzun süredir video atamadım. Attığım videolarda değerli olması lazım. O şekilde yalnız araba da çok şekil oldu. Bak alevli acayip oldu arabası. Neyse arkadaşlar, Şakşakçı Musa'ya tekrar teşekkür ediyoruz. Beni hala izleyen kardeşlerime de ayrıca teşekkür ediyorum. Bazen yorum yapanlar da oluyor, altında yazıyor mesela 2 yıllık abone. Adam 2 yıldır abone ya. Ayrıca ona yorum yazıyorum. Teşekkür ediyorum yani. Ya beni eleştiren de oluyor. O 2 yıllık abone ama eleştiriyor adam. Ona bile teşekkür ediyorum yani sağ olsun. O şekilde. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı unutmayın. Saygılar.